Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Tüm dünya genelinde koronavirüsle mücadele için tedbirlerin önemine dikkat çekilirken Türkiye'deki iPhone kullanıcıları bu sabah ilginç bir deneyim yaşadı. Kullanıcıların telefonlarına acil durum uyarıları kapsamında Evde Kal Türkiye bildirimi geldi. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Konuyla ilgili sosyal medyada paylaşım yapan kullanıcılar bildirimle birlikte yüksek bir sesin duyulduğu videoları paylaştı. Kullanıcılar alarmın tekrarlandığından da bahsetti. Dikkat çeken başka bir nokta ise bildirimin geldiği telefonlarda kullanılan operatörün Vodafone olması oldu. Pek çok kullanıcı telefonların tekrar görüntüsünü paylaştı. BBC'den alınan bir bilgiye göre de Apple, hükümetlerin acil durum uyarılarını bir telefon şebekesine ait SIM kartı olan kullanıcılara gönderebileceğini ifade ediyor. Telefonlara acil durum uyarısı, test uyarısı bildirimi anlamına geliyor. Uyarıyı ayarlar sekmesindeki bildirimlerin altından kapatmak mümkün. Peki arkadaşlar, yapılan bu işlem hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.